Arkadaşlar, mobil programlamada arayüz oluşturma kısmının SCADA bölümünde Android bir uygulama yapacağız. Bu aynı zamanda masaüstü uygulaması da olacak. Temel hedefimiz Bluetooth protokolü ile bağlantısıyla USCO 01 gömülü sistem uygulamaları yapmak. Delphi'mize geçiyoruz. Mevcut projemizi ilgili klasörden açıp kodlarımızı görelim, tasarımımızı inceleyelim. Kodlamalarımız ve tasarımımız. Tasarımımızda butonlarımız var. Bir combo box'ımız var. Label'larımız var. Yavaş yavaş bunları inceleyelim. Temel hedefimiz şu. <clears throat> Açılır kutuya bu bilgisayara bağlı olan Bluetooth cihazlarını görmek. Bluetooth cihazlarımızı nasıl görürüz? Bir dönüştürücü yapmıştık, hatırlayın. Bu dönüştürücümüz bir bilgisayara bağlı olan kısımda burada bir TTL dönüştürücümüz var. Bu TTL dönüştürücümüzün RX-TX uçları Bluetooth cihazımızın cross, çapraz olarak bağlanıyor. Şu kısım bilgisayara bağlı olan Bluetooth HC05 server ya da master olarak kullandığımız Bluetooth cihazı modülü. Şu kısım ise USCO 01 gömülü sistemine sahip olan TIVA kontrol kartındaki ARM işlemcili olan kısım. Bu kontrol kartının yine B0, B1 uçlarına <clears throat> 3 ve 4 numara yine cross olarak, çapraz olarak HC06, HC05 de olur. Yalnız client olarak kodlamanız lazım. Ama HC05'lerin tamamı slave, client şeklinde çalışır. Bu şekilde bağlanıyor. Dolayısıyla şu Bluetooth HC06, HC05 ile kablosuz olarak sanki bilgisayarımız TIVA kartına kabloyla bağlanmış gibi olur. <clears throat> Evet. Bu Bluetooth cihazları, bilgisayarımıza tanıtılmış olan Bluetooth cihazları dediğim gibi açılır kutuya yüklenir. Bu memo bileşenimiz ise her bir yaptığımız hareketi kayıtlarını, log kayıtlarını tutmak içindir. Şurası bilgilendirme amaçlı. Şimdi Form Create olayında önce formu seçiyoruz. Buradan da seçebilirsiniz, buradan da seçebilirsiniz ya da formu tıklayabilirsiniz. Event'ından Create olayına gelelim. On Create olayına çift tıklayarak kodlamaya bakalım. İlk önce burası tetiklenecek çünkü.
Burada Manager isminde bir global değişken tanımlanıyor. Kontrol tuşuna basıp da Manager'ı tıklarsanız bu Manager kelimesinin değişken isminin nerede tanımlandığını bulursunuz. Evet, public olan yerde Manager tanımlanmış. Hangi veri tipinde? Bluetooth Manager tipinde. Arkadaşlar bu Manager Bluetooth değişkenlerinin de tanımlandığı yer sistem Bluetooth ünitesinde. Bu direkt Delphi ile gelen, sırf Bluetooth için yazılmış, Delphi icat eden firma tarafından kodlanmış bir ünitedir. Evet, biz buraya bağlanacağız. Başka Create'in içerisinde ne var altında? Bir servis açılıyor. <clears throat> UUID dediğimiz şey kullanıcının ID'si, yani bu servisin sınıfının numarası, bu da bir değişkendir. Tipi neymiş? T GUI adında bir değişken. Arkadaşlar şuradaki 11.01 kısmı IEEE Uluslararası Elektrik Elektronik Enstitüsü tarafından tanımlanmış, herkes tarafından standart kabul edilmiş, Bluetooth'a ayrılmış bir numaradır. Kalan kısmı ise bizim cihazımızla, daha doğrusu Bluetooth cihazlı modülleriyle haberleşmek için açılacak olan servisin ID'sidir. Bu kuraldır. Yani biz seri port uygulaması yapmak istiyoruz. Kitabımızın ilgili kısmında bu bilgi mevcut. Sonra hangileri var arkadaşlar? Şöyle bir ileri geri yapıyorum faremle. Hepsi butonlarla alakalı kodlamalar var. Bakın hepsi bu kadar. Başlayalım. Demek ki ilk önce ne yapılıyor? 1. Bluetooth yöneticisi açılıyor. 2. Seri port, Bluetooth üzerinde seri port servisi açılıyor. Bluetooth servisi açılıyor. Evet. Sonra ne gelmesi lazım? Bilgisayarımıza bağlı olan cihazların getirmemiz lazım. Hemence sonraki ikinci adım bu. <clears throat> Paired devices. Eşlenen cihazlar demek. Arkadaşlar bu bilgisayarınızda ya da cep telefonunuzdaki eşlenen cihazların listesini bul. Sonra açılır kutunun içerisini temizle. Temizledikten sonra açılır kutuya ekle. Neyi ekleyeyim? Eşleşen cihazların ismini ekle. Device name.
Şu kısım, sadece şu kısım doldurma işlemini yapar. Yani bu bilgisayara bağlı olan ne kadar Bluetooth tanımlı, eşleşmiş cihaz varsa, Bluetooth cihazı varsa şu iki satırla, aslında burası tek satırdır. Çünkü bu bu şekilde çalışır. <clears throat> Evet, tekrar aşağı indirelim. Sonra açılır kutudan ilk seçim olan hangisi ise Bluetooth cihazınızda onun listesini birinci sıradaki olanı göster. Açılır kutuda. Evet, buraya kadar hemence bir çalıştıralım. OnCreate'da Bluetooth Manager üretildi ve herhangi bir hata olmadı. Sistem çalıştı. Şu anda Windows 32 uygulaması yapıyorum. Bakın buraya tıklayınca bir şey gelmedi. Niçin? Şu anda bu bilgisayara bağlı olan herhangi bir Bluetooth cihazının bilgilerini getir, buraya doldur komutunu vermedim. İşte bu. Cihazları getir. Tıkladım. Evet. Şu anda bilgisayarımıza bağlı olan eşleşmiş. Mevcut bağlantısı da olabilir. Aktif olarak bağlı da olabilir. Geçmişte eşleştirdiğiniz bir Bluetooth cihazı da olabilir. Burası önemli. Yani buradaki bilgi Windows tarafından daha önceden bir şekilde bağlantı kurulmuş Bluetooth'la. Onun ID'leri, benzersiz isimleri burada gözükür. Eğer takılı ise bağlanır. Değilse zaten bağlanamaz. Evet. Şimdi bağlan kısmının kodunu görelim. Cihazlarımızı getirdik. Şimdi de seçtiğimiz cihaza bağlanalım. <clears throat> Arkadaşlar bu butonumuzun içerisinde aktif PC veya Android cihazdaki eşleşen cihazları bul fonksiyonu var burada. Yani şu fonksiyon çalışacak. Bunu da bir L device diye bir değişken atadık. L device neymiş? L device'ın tipi Bluetooth cihazıymış. Bluetooth cihaz liste değişkeniymiş. Yani listedeki seçtiğimiz Bluetooth cihazını bu değişkene atıyoruz. Bakın public'te tanımlandı. Bu global bir tanımlama yeri. Tekrar eski yerine gidelim anlatmamıza. Bluetooth find Bluetooth cihazını bul. Nereden bulacağım? Açılır kutudaki seçtiğim Bluetooth cihazını bul. Hemence bu kodu fonksiyona gidelim. Bu fonksiyon nasıl çalışıyor? Aktif PC ve Android cihaza kayıtlı Bluetooth cihazları bul. Arkadaşlar şu cihazları Manager'da hatırlayın üretmiştik. Bu cihazı listeden arıyor, buluyor.
Eğer yoksa nil değişkeni getiriyor. Varsa o zaman hangisi geliyor? Şu bilgi geliyor. Tamam, ben bunu buldum manasına bu bilgi fonksiyonumuza atanıyor. Yani şu cihaza atanıyor. Buldum. Artık ben istediğim mobil cihazı, Bluetooth cihazını buldum demektir. Sonra bakıyor. Device eğer boş değilse, yani bulmuşsa şu begin end arası çalışsın. Eşit değildir. Nil'in manası bu. Yani L device muhakkak bulacak. Bulamazsa zaten şu button 4 çalışmayacak. Buldu. Bulduktan sonra ne yapıyor? SPP, Serial Port Protokol demektir. Yani daha önceden bahsetmiştim. Bluetooth cihazının servisi açılıyor. Ve bu bir soketle doğru, yani ben bunu aktif ediyorum manasına, bu cihazdaki, bu servisteki bu soketi aç. Ve bu bilgiyi L soket diye bir değişkene ata. L soket değişkenin tipi neymiş? Kontrol boşluğa, kontrolle beraber fareyi tıkladım. Bu bir Bluetooth soketiymiş arkadaşlar. Servise bağlı. Evet. <clears throat> Sonra ne yapıyoruz? Bu soketi connect. Bu sokete bağlan. Açılır kutudan seçilen Bluetooth cihazına bağlan ve seri port servisini aç. Ve bunu bize bilgilendir. Evet, bakalım. Buraya kadar ikinci butonu için. Manager yüklendi. Cihazları buldum. Ben şu anda seri portuma bu bağlı seçtim ve cihaza bağlan. Bekliyorum. Eğer karşı taraftaki Bluetooth da aktifse, sizin bilgisayarınızda aktifse o zaman bağlanır. Değilse bu şekilde bir hata verir. Arkadaşlar, hata mesajının sebebi bilgisayarımızın Bluetooth özelliğini karşı cihazla anlaştırmamız lazım. Bunun için ayarlardan Bluetooth veya diğer cihazları ekleme, yani bilgisayarımıza Bluetooth cihazını tanıtmamız lazım. Şu anda bakıyorum. Bu şekilde bir cihaz var mı? Evet, var. Bunu kapatalım. Yani olmadığını düşünelim. O zaman yeni bir Bluetooth cihazı ekleyeceğiz. Hangi cihazı ekleyeceğim? Bluetooth modülünü, bir Bluetooth cihazı ekleyeceğim.
Ve şu anda aramaları başladı ve bu kadar Bluetooth cihazları buldu çevrede. Yani yaklaşık 15-20 metre civarında bunları buldu. Biz otomasyon olanını seçiyoruz. Buraya bağlantı yapmaya çalışıyor. Bir şifre isteyecek. Şifreyi hatırlayın. 1, 2, 3, 4. Connect. Evet. Şu anda otomasyon Bluetooth isimli cihazımıza paired eşleşti. Done komutunu veriyoruz. Verdikten sonra artık o burada haberleşti. Kullanıma hazır mesajını da gördük. Şimdi tekrar Ctrl Shift F9'u basarak cihazlarımızı getir. Otomasyon Bluetooth cihaza bağlan. Evet. Şu anda servis açıldı arkadaşlar. Yani şu iki buton çalıştı. Evet. Şimdi cihazdan bağlantıyı kopar komutunu görelim. Yani bağlandık. Şimdi bağlanamama nasıl onu göreceğiz. Evet. Onun kodları gayet kolay. Global bir değişken olduğu için socket connect ile bağlanmıştık. Close ile de bağlantı koparılıyor. Ve şurada da kapatıldı mesajı da loglardan bize gözükecek. Tekrar cihazlara bağlan, seç, servis açıldı ve kapatıldı. Bastım. Tekrar açıldı. Evet. Şimdi buradakileri tamamen seçip delete tuşu ile mesaj kısmımızı silelim. Şimdi LED'imizi yakabiliriz arkadaşlar. LED'i yak butonuna tıkladım. Komut gönderme başarılı. Tamam. Şimdi LED'i nasıl yakıyoruz onu görelim. Yani Bluetooth üzerinden artık kontrol kartına bağlandık. Soket, bakın yine aynısı. Send data. Sokete bilgi gönder. Hangi bilgiyi göndereceğim? DO00 boşluk 1 bilgisini gönder. Şuraya bir boşluk da koyabilirdik. Şöyle. Çünkü Bluetooth protokolü bunu gerektiriyor. Bunun yerine boşluğun kodunu da önce yazabiliriz. 32. Diyez 32 ile boşluk karakteri ASCII kodu 32. Sonra Enter tuşuna bas. Tamam, satır bitti. Bu kadar. Manasına diyez 10 gönderiyoruz ve memoya da bir bilgi gönderiyoruz. Komut gönderme başarılı. Bunu zaten gittiğinde LED'in yandığını göreceksiniz. Yani karşı tarafta gömülü sistemde Bluetooth 1000 dosyası yüklüyse LM Flash Programmer'la başarılıdır. Şurada ise Bir tip dönüşümü, karakter setine uyumluluk söz konusu. UTF-8 tipinde bir kodlama var. Yani şurası artık standart bir bilgi gönderme protokol gereği bunu olur. Bunu daha çok kontrol kartları, bilgisayarla kontrol kartları haberleşirken göndereceğiniz karakterleri bu şekilde göndermeniz gerekiyor. Evet. Hemen yanında da bir gönderi yakmıştık. Sıfır gönder söndür ile de diğer butonu da hemen burada görmüş olduk. Evet. Bu kadar.